Yemeğin lezzeti. Zengin bir kadının üç çocuğu varmış. Kadın çocuklarına iyi bakar, onların mutluluğu için elinden geleni yaparmış. Bunu yaparken de farkında olmadan çocuklarını şımartırmış. Çocuklar da annelerinden gördükleri ilgi karşısında zaman zaman şımarıklık yapmaktan geri durmazlarmış. Çocukların en kötü huyu yemek seçmeleriymiş. Kadıncağız ne yaparsa yapsın çocuklara yemek beğendiremiyormuş. Kadın her gün onların sevdiği yemekleri hazırlıyor, her istedikleri yiyeceği alıyormuş. Buna karşın çocuklar asla memnun olmuyorlarmış. Üç çocuk ve anneleri bir gün yakındaki bir köye gezmeye gitmişler. Bütün gün kırlarda gezip oynamışlar. Akşama doğru hava birden bozmuş. Kara bulutlar gökyüzünü kaplamış. Ardından da bardaktan boşalırcasına bir yağmur başlamış. Anne ve üç çocuğu kocaman arazide dışarıda kalıvermişler. Kadıncağız ne yapacağını, nereye sığınacağını şaşırmış. Çevresine bakınırken yanlarından küçük bir kulübe görmüş. Çocuklarını alarak kulübeye doğru koşmuş. Umarım kulübede bizi misafir edecek birileri vardır diye düşünüyormuş. Biraz sonra kulübenin önüne gelmişler. Kadın hızlı hızlı kulübenin kapısını çalmış. Biraz sonra kapıda yoksul görünümlü bir kadın belirmiş. Kapıda duran kadına ve üç çocuğa bakmış. Zengin kadın, "Yağmura yakalandık. Çocuklarım çok ıslandı," demiş. "Acaba yağmur dinene kadar bizi kulübenizde misafir edebilir misiniz?" Kapıyı açan kadın içtenlikle gülümsemiş. "Buyurun," demiş. Sonra da kapıyı ardına kadar açmış. Yağmurlardan ıslanmış üç çocuk ve annesi aceleyle içeri girmişler. Kulübenin içi de dışı kadar yoksul görünüyormuş. Köşedeki ocakta ateş gürül gürül yanmaktaymış. Ateşin üzerinde bir tencere kaynıyor, çevresinde de iki çocuk ısınmaya çalışıyormuş. Kulübenin tam ortasında tahta bir masa ve çevresinde birkaç eski sandalye bulunuyormuş. Bunun dışında eski bir dolap, eski minderler ve küçük bir lamba varmış. Kulübe yoksul ama temiz ve düzenliymiş. Yoksul kadın masaya tabakları dizmeye başlamış. Çünkü birazdan yemek yiyeceklermiş. Kadın sofrayı hazırladıktan sonra misafirleri de davet etmiş. Hep birlikte masaya oturmuşlar. Ne yazık ki fazla yiyecekleri yokmuş. Tabaklara yemekleri koymuşlar. Evin iki çocuğu iştahla yemeklerini yemeye başlamış. Öylesine iştahla yiyorlarmış ki gören masada bir ziyafet olduğunu zannedebilirmiş.
Çocuklar da çok sağlıklı ve gürbüz görünüyorlarmış. Yanakları kıpkırmızı, gözleri ışıl ışılmış. Zengin kadın çocukları bu durumuna çok şaşırmış. Dayanamayıp sormuş. Bu çocuklar nasıl böyle iştahla yemek yiyorlar ve nasıl bu kadar sağlıklı olabiliyorlar? Benim çocuklarıma yemek yediremiyorum. Hiçbir şeyi beğenmiyorlar. Dünyanın en lezzetli yemeklerini yapıyorum ama yine de böyle sağlıklı olmuyorlar. Nedir bunun sırrı böyle? Yoksul kadın çocuklarına bakıp gülümsemiş. Bu bir sır değil ki demiş. Ben onların yemeklerine dört farklı çeşit güzel baharat koyuyorum. O yüzden böyle iştahla yemek yiyorlar ve böyle sağlıklı oluyorlar. Zengin kadın yine dayanamamış, sormuş. Nedir o baharatlar? Lütfen bana da söyle. Yoksul kadın yine gülmüş. Sonra da konuşmaya başlamış. Birinci baharat benim çocuklarım çalışıyor ve bu yemeği hak ediyorlar demiş. İkincisi, sofraya acıkarak oturuyorlar. Yemekten önce abur cubur şeyler yemelerine izin vermem. Üçüncüsü de olanla yetinmeyi biliyorlar. Daha fazlasını istemiyorlar. Dördüncüsü, bu evde sevgi vardır. Sevgi olunca bütün yemekler lezzetlidir. Zengin kadın gülümseyerek başını sallamış. Haklısın demiş. Bunlar olmayınca dünyanın en lezzetli yemeği bile bir an en kötü yemek olur. Ben çocuklarıma bunları vermeyi başaramadım. O yüzden onlara bir türlü yemek yediremedim. O günden sonra kadın çocuklarını şımartmaktan vazgeçmiş. Böylece çocuklarına en büyük iyiliği yapmış. Üç kardeş de o günden sonra yemek seçmeyi bırakmış. Her üçü de sağlıklı, neşeli ve gürbüz çocuklar olmuş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu gibi videoların devamı için kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.